Her gün bir vakayla karşılaşırık. Bakın ben size bir tanesini anlatayım. Bir kızcık vardır, vır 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 söylenir. Yok kocası öyle uyuzmuş, öyle miskinmiş. Dur içeyim de bazımda kurudur mister Brown'cuktan. Oh be. Arabada uyur. Yemek yiyecek an uyur, işe gider bilgisayarın başında uyur, işini de batıracak. Mübarek adam. Bütün arkadaşları, ailesi, karısı, herkes bundan şikayetçi. Ve bu kızcağızcık bir gün beni telefonda aradı ve acil yardım istedi. Hemen dedim geliyorum. Bir gittim baktım bizim adam sekko yatır yerde. Dedim ne oldu, hayırdır, öldü mü bu? Bayıldı dedi bana. Aldım hemen oradan kulaklığı. Başladım dinleyeyim yerine kalbini, burnunu, kulağını, dudağını, beynini. Döndüm gıçaçığında aynen burnunu, gözünü, kulağını, beynini dinledim. Anladım ki bizim adamın tek bir şeye ihtiyacı varmış. O da nedir bilir misiniz? mister Brown vanilyalı. Hemen koştum açtım mister Brown'un buzluğunu. Çıkardım bir tane vanilyalı mister Brown. Yavaşçık yavaşçık döktüm biraz kendine ağzına. Ya öyle bir enerji geldi kendine. Kalkarkandan başladı koşturmaya. Bakayım nereye kadar gitti. Yürü be bakayım kim tutar seni. Bittim be çekim. Aldığım duyumlara göre o adam hala daha koşturmuş ha. <laughs>